Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Ritmik sayma alıştırmaları var. 1. Birden 100'e kadar takılmadan sayabilecek hale gelene kadar çalışınız. Bunu ben birden 100'e kadar sayıları öğretirken sizden istemiştim. Birden 100'e kadar takılmadan ve bakmadan saymanız gerekiyor. 2'yi de sizden istemiştim. 100'den 1'e geriye doğru da takılmadan saymanız gerekiyor. 3'te 2'den 100'e kadar ikişer ikişer sayma isteniyor. İkişer ritmik saymanızı istiyoruz. 2, 4, 6, 8, 10 böyle böyle 100'e kadar takılmadan önce isterseniz bakarak daha sonra bakmadan saymanız gerekiyor. Yine bu saymada da tersten istiyoruz. 100, 98, 96, 94 şeklinde ikişer ikişer 100'den 2'ye kadar geriye doğru da hiç takılmadan ve bakmadan sayabilene kadar mutlaka çalışınız. İkişer ritmik saymayı halletmeden lütfen sonraki derse geçmeyin. Çünkü ikişer ritmik saymayla ilgili alıştırmalar yapacağız.